Kurye cinayeti haberi. Biliyorsunuz değil mi bu olayı arkadaşlar? Yolun ortasında bir kurye bıçaklanarak öldürülüyor. Aslında bu tür olaylar çok yaşanıyor. Ancak bazen işte bu şekilde video denk gelince insanlar baya bir galeyana geliyor. İnsanlara baya bir kızıyorlar. Bunu şeyden dolayı söylüyorum. Keşke daha çok video, keşke, keşke daha çok yere video konabilse, yani sokaklara. Daha çok suç bu şekilde insanların gözünün önüne gelebilse. Yine aynı şekilde bunun videosu olmasaydı üçüncü sayfa haberi olup geçecekti maalesef. Sokakta random bir adam kuryenin üstüne geliyor ve kuryeyi bıçaklıyor. yirmi kere falan bıçaklıyor. Kurye bir şey yapamıyor. Ve adam gidiyor, gittikten sonra kurye kan kaybına ölüyor. Burası Türkiye. Öncelikle kendimiz self defense hakkında konuşurken de bununla ilgili konuştuk. Biraz en azından temelin olursa, biraz temelin olursa o kadar donup kalmıyorsun. En azından bir şeyler yapabilecek modda oluyorsun. Ama yani hiç bilmiyorsanız bile bilmeniz gereken bazı bir iki bir şey var. Önce onunla ilgili konuşalım, sonra bu olayla ilgili konuşalım. Çünkü bunun da faydalı olduğunu düşünüyorum. Birincisi, etrafta başka kimse yokken, gece olsun gündüz olsun önemli değil. Etrafta başka kimse yokken, çünkü bu herifler maalesef film filmlerdeki gibi üstünüze koşa koşa gelmiyor. Bunlar her zaman için dibinize kadar gelip işte birader bir şey sorabilir miyim? Birader ateş var mı? Birader şu var mı? Bu var mı? Şimdi normalde ıssız bir yerde sadece ikiniz varsa olayın etiketi, bu tür şeylerin etiketi şudur. Uzaktan sorar. Bir şey soracaksa bile senin alanına girmez. İkincisi, seni arkadan takip ediyorsa, yine ıssız bir yerde seni arkadan takip ediyorsa dibinden takip etmez. Uzaktan takip eder. Sana yaklaşmaz. Yakınından takip etmez. Arkandan yürüyorsa dibinden yürümez. Dibinden yürüdüğün zaman mesela işte bir adam sana yakın bir şekilde yürüyorsa sen biraz yana çekilip ona dönüp geçmesini eğer beklersen, eğer sana saldırmayacaksa bile, şey pardon sana saldırmayı niyeti varsa bile artık sen onun farkında olduğun için saldırmaya çoğu zaman götü yemez. Yürümeye, yürüyüp gider. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Yani iki kişi arka arkaya yürüyor. Yani biri senin arkanda yürüyor bu şekilde. Sen bunu fark ettin. Şöyle biraz yana çekildin, ona döndün. Bu adam sana saldırmaya niyeti varsa bile çoğu zaman götü yemez. Devam eder gider. Eğer ki sana saldırmaya niyeti varsa ve devam etmiyorsa. İlk söylediğim noktaya geldik. Bir adam seninle konuşmak istiyorsa, eğer ıssızsa ortam, bir adam sana saldırmayacaksa senin alanına girmez. Bir şey soracaksın, işte ateşin var mı birader, şu var mı bu var mı diyecekse senin alanına girmez o kişi. Burada olur. Eğer senin alanına giriyorsa ilk yapacağın şey sen geriye çıkmak, alanından geriye çıkmak. Eğer ki bu adam gene senin alanına girerse o zaman sana saldırıyor anlamına gelir. Saldırmasa da fark etmez. Çünkü ortada kimse yok. Eğer ortada kimse yoksa sen mesafeni koydun, o mesafeyi tekrar kapattıysa o sana saldırıyor anlamına gelir. O zaman artık sen ona istediğini yapabilirsin. O zaman self defense'a geçebilirsin. O zaman işte tekme çıkartabilirsin ya da zayıf noktalarına vurabilirsin. Yani bizim Bazı çalıştığımız şeyler var. O zaman o noktaya geçebilirsin. Ya da cebinde anahtar varsa ya da cebinde herhangi bir şey varsa kendini savunmak için. Ya da bazısı sprey taşıyorsa ya da elektroşok taşıyorsa, bir şey taşıyorsa o senin artık alanını kapattığı anda tamam. Hiçbir şey demeye hakkı yok artık. Ben onunla sadece konuşacaktım. Ben ondan ateş isteyecektim, yol soracaktım. Hiçbir şey demeye hakkın yok. Sen çünkü mesafeni açtın, o mesafeyi tekrar kapattı. O artık sana saldırıyor. Şeyleri zaten biliyorsunuz. Yani bıçağı, elinde bıçağı gördün. Gördüğün anda tekrar onun saplamasını beklemeden sen ona saldırabilirsin. Elinde bıçak tesbih gibi, Kadir Şeker gibi gezmiyor yani. O diyor ya ben tesbih gibi oynamak için öyle geziyordum falan. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir dünya yok. Ona inanan nasıl inanmış bilmiyorum. Kadir Şeker bahanesi o. Öyle bir şey yok yani. Ben tesbih gibi böyle oynamak için geziyordum falan. Issız bir yerde böyle elinde bıçakla. Öyle bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar self defense daha olayın başında, yani olay daha fiziksel boyuta geçmeden başlıyor. Etrafınızı iyi görmek. Etrafınızı iyi görebilmek. Ya da mesela yanında silah var. Adam tekrardan kapatıyorsa şeyi, arayı tekrardan kapatıyorsa silah çekip doğrult. Doğrultabilirsin. Sana şey diyemez, beni silahla tehdit etti falan diyemez. Bu arada bir şey daha arkadaşlar. Bir adama ciddi zarar verdiniz. Ne yaptıysanız yapın, hiç önemli değil. Diyelim ki ciddi zarar verdiniz bir adama. Ne olursa olsun adamı etkisiz hale getirdiniz diyelim. Ondan sonra yüz on ikiyi arayın. Adamı etkisiz hale getirdiniz, yüz on ikiyi arayın. Neden? Yakalanacağınızı biliyorsunuz diyelim. Tamam mı? Yakalanacağınızı biliyorsunuz. Mahkemeye gideceğinizi biliyorsunuz. Yakalanmayacak bir yerde değilsiniz yani. O zaman yüz on ikiyi mutlaka arayın. Neden? Çünkü ambulans çağırdığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Ben yanlışlıkla yaptım. Harbiden de, çünkü şöyle gerçekten de yanlışlıkla yapmış olabilirsiniz. Refleks olarak yaptım. Ya da bir anlık mesela bir anlık bir korkuyla, bir anlık panikle yaptım ne yaptıysam. Mesela çektim bıçağı sapladım atıyorum. Bir anlık panikle yaptım. Gerçekten yapmış da olsanız fark etmez. Bunu çok iyi bir şekilde kanıtlamanızı sağlar. Eğer yüz on ikiyi ararsanız çok iyi bir şekilde bunu kanıtlayabilirsiniz. Avukatınız bunu çok net kullanır yani. Bak der ki işte bu arkadaş yüz on ikiyi arayarak iyi niyetini belli etti ve bunu da işte kanıt olarak işte bir anlık panik halindeyken yaptım şeklinde kanıt olarak kullanır. Hiç yatışınız bile olmayabilir. Hiç yatışınız bile olmayabilir. Çok ciddiyim. Kendinizi savunuyorsunuz çünkü siz. Kendinizi savunuyorsunuz, bir de böyle bir şey yaptınız, hiç yatışınız olmayabilir. Pasta dünyası. Bornova Küçük Park'ta yanında durduk yere bir adamın kafasına şişe kırdılar. Olur. Yani diyorum ya, hep mesafenizi koruyun. Adamlar size, çünkü dibinize kadar gelip bir anda saldıran çok insan var. Bu katil de onlardan bir tanesi işte. Siz mesafenizi koruyun. Sana doğru yürüyor gibi oluyordur. Tamam, sen mesafeni koru. Yürüsün geçsin. Eğer sana doğru geliyorsa ve mesafeyi gene kapattıysa o zaman o sana saldırıyordur. Saldırmaktan hiçbir fark yok. İlla böyle fiziksel olarak saldırmasını bekleme artık. Hiçbir şey diyemez. Ben onun dibine kadar gidip ateş isteyecektim diyemez. Senin kişisel alanın var çünkü. Öyle bir nokta senin kişisel alanının içine giremez. Ha, kanunlar buna ne diyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle kanunlar da bana hak veriyordur. Şu söylediğime hak veriyordur.
Ama verse de vermese de fark etmez. Çünkü o noktaya geldiği zaman ya sen ya o noktası. Ya sen ya o. Ki biliyorsunuz bu tür şeyleri yapanlar içeri girmiyorlar. O yüzden o seni bıçaklayıp da dışarı çıkacağını, dışarı salınacağını affet Türkiye'm deyip sen tak, sen affet Türkiye'm de. Şu an o noktadayız. Yani kimse bana laf etmesin abi. Kimse bana laf etmesin. Aa, şeyi mi övüyor? Hayır, ben insanların yaşamasını istiyorum. Yani daha doğrusu bizim vatandaşlarımızın, masum insanlarımızın yaşamasını istiyorum. Ve bu noktadayız. Ne yapayım? Ne yapayım abi? Çünkü şunu yapan adam altı tane suç kaydı varmış bunun. Bir tane aileye musallat olmuş. Anlatıyor işte o olan kişi. Bir tane aileye musallat olmuş. Sürekli rahatsız ediyormuş o insanı. Ve evlerini kurşunlamış o kişinin. Bu gelen kişi de pizza kuryesi. O kişinin üst katına gelmiş. Bunu, bu açıklamayı yapan kişinin üst katına geliyor. Burada tekrardan bu konuyu gündeme getiren gene Ümit Özdağ'a teşekkür ediyorum. Neden biliyor musunuz? Kimisi affet Türkiye'm der. Kimisi bunu kendi sayfasında sonunda konuşmaya başlar. Suç makinelerinin kendi sayfasında bunu söylüyor Ümit Özdağ. Suç makinelerinin gerçekten caydırıcı şekillerde ceza almasını sağlamamız lazım. Yani sonunda biri çıkıp bunu söyledi. Bana diyorlar ya, bak bana işte diyorlardı sen neden oy böldün? C H P gelseydi mükemmel olacaktı. Ha bir, sana bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye, bir dakika, bir dinle beni. Mustafa Sarıgül nereli? C H P'li değil mi? Mustafa Sarıgül seçim öncesi H tipi yani terör suçlarının olduğu cezaevinin önüne gidip affet Türkiye'm diye göbek attı mı atmadı mı? Af istiyoruz, affet Türkiye'm diye göbek attı mı atmadı mı? Ha bunlar popülist değilmiş ha bu arada. Bunlar popülist değilmiş kanka. Bu arada şunu söyledi ve biz bir sürü cezaevine gittik. Yani sadece H tipi değil, bir sürü cezaevine. Ve bunlara kader mahkumu diyor mu? Diyor. Bu insanların istediği olsa bu adamlar çatır çatır salınacak mıydı? O zaman bunu demesi güzeldi. O zaman bunu demesi güzeldi. Ama işte bizim insanımız böyle maalesef. Bizim insanımız böyle. O adam o zaman gidip de affet Türkiye'm diye orada göbek attığı zaman sen ne diyorsun? Tarram. Tarak derken biliyorsunuz yani saç tarama, yani faydalı bir şey. Yanlış anlaşılma olmasın. Tarak anlamında, saç tarağı anlamında söylüyorum. Sen ne diyorsun? Tarrağım deyip de al sana oy, al sana oy deseydi sadece bu bile, sadece bu bile yeterli. Bu adamların sandığa gömülmesi için. Sadece bu bile yeterli. Böyle bir terbiyesizlik olamaz. İnsanların suratına baka baka zar zor zaten içeri atılmış, zar zor zaten içeri sokulmuş insanların, oradaki insanlar dışarıya çıksın diye affet Türkiye'm diye orada göbek atmak. Böyle bir terbiyesizlik olamaz. Böyle bir terbiyesizlik olamaz. Ben bunu gördüğüm zaman kan beynime sıçramıştı. Bunu gördüğüm zaman ben kan beynime sıçramıştı.
Ve diyeceksiniz belki bir kişi yapmıştır bunu. Hayır. Eğer partinin geri kalanı buna karşıysa niye çıkıp çat diye konuşmadı? Niye çat diye bunu şey yapmadı, eleştirmedi? Böyle bir şey yok bizim partimizde çünkü var. Var. Bu adamlar güvenliği düşünüyor mu sanıyorsunuz? Bu adamlar güvenliği düşünüyor mu sanıyorsunuz? Herkese popülist diyen adamlar ha bunlar. Bu adamlar güvenliği düşünüyor. Bu adamların gözünde ne var biliyor musunuz? Hani milletin böyle bazen insanların gözünde dolar işareti olur ya. Bunların gözünde de oy işareti var. Bunlar onu düşünüyor. Ne diyor ki şimdi şurada yaşayan duzolar diyor daha çok insan diyor daha çok. Burada diyor bıçaklanan vatandaşlar daha az. E bunların oyu çok fazla değil. Duzoların oyu çok fazla. Bak hapse giren bir adam olsa, on böyle dört kişilik ailesi olsa, bazen on kişilik ailesi olsa, o çıktığı değil bize oy verseler on kişi. Öteki taraftan bıçaklanan adamın zaten üç kişilik ailesi var falan. Bunun hesabını yaptıkları için bu terbiyesizlikleri yapıyorlar. Ve biz çıkıp da masaya vuramıyoruz. Biz masaya vuramadığımız için, sen ne diyorsun tarrım diyemediğimiz için bu olmuyor. Bak ben bunu söylüyorum. YouTube'da mesela şimdi bak e, yorumlar herkese açık olsaydı, bunu cansız yayın yapacağız ya, video yapacağız. Yorumlar herkese açık olsa hala gelip bana laf edeceklerdi. O kadar eminim ki buna. O kadar eminim ki buna. Sen bu ülkenin vatandaşısın amına koyayım. Sen bu ülkede sokakta yürüyen insansın amına koyayım. Bazen böyle doğru düzgün bir şey söyleyecekler diye bekliyorum. Ya bu arada tabii ki birçok kişi A K P'yi de eleştirmiş. Evet, tabii ki de yani. Onu söylemeye gerek bile yok. Ben alternatif olarak, alternatiflerden bahsediyorum. A K P'yi söylemeye gerek bile yok tabii ki. E mesela A K P durumunda da, yani hükümet durumunda da şöyle bir şey var. Amerika ile mesela Türkiye'yi kıyaslayacağın zaman Amerika'da mesela cart curt herkesi içeri atıyorlar ya ve e, böyle kolay kolay da çıkmıyor. Adam diyor ki mesela yirmi yıl sonra parol anca olabilir diyor. Harbiden yirmi yıl sonra parol oluyor. Denetimli serbestlik. on sene sonra denetimli serbestlik olabilir diyor. on sene sonra denetimli serbestlik oluyor. Ha, onlarda da kesinlikle hatalar var. Kesinlikle onlarda e, hukuki hatalar var. Net yani. Ama farklı boyutlarda, farklı şeyler. Hatalar farklı. Onlarda şu fark var. Onlarda hapishane bir sektör ve iyi para dönüyor. Bizde ise para yok. İnsanları hapiste besleyecek para yok. O yüzden birçok kişiye diyorlar, hadi iyisin kanka. İşte e, suçunu para cezasına çevirdik. Ulan Cumhurbaşkanı hakaret etti diye ciddi ciddi hapse mi sokacaktın? Sen katili sokamıyorsun hapse. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Sen katili hapse sokamıyorsun. Paran yok çünkü. O yüzden. O yüzden bakacak paran yok çünkü. Sen katili sokak ortasında adamı bıçaklamış, öldürmüş adamı sen dışarı salıyorsun. Sen onu zaten içeri sokamıyorsun. Sen bizimle kafa mı geçiyorsun? Cumhurbaşkanına hakaret etmiş de normalde de seni de içeri sokacaktık da kanka hadi iyisin, para cezasına çevirdik. Aa öyle mi? Vermiyorum lan parayı, sok beni içeri. Öyle diyeceksin. Bak sokarım ha. Vermiyorum lan parayı, sok beni içeri diyeceksin. Yer var sanki anasını satayım. Hadi iyisin kanka, para cezasına çevirdik. Bu kıyamızı da unutma ha. Bak o kadar Cumhurbaşkanı hakaret ettin, gene seni içeri sokmadık. Hadi iyisin. Hırsızlık oluyor. Abi çok yani çoğu şeyde ceza verilmiyor.
Çoğu şeyde ceza verilmiyor. Bizde zaten öyle. Ve bu konuşulmuyor. Yani ben istiyorum ki, o yüzden A K P ile ilgili çok fazla konuşuyorum. Abi zaten sistemi kuran onlar. Şu anki sistemi kuran onlar. Şu anki sistemin bu hale getirilmesine sebep onlar. Tamam mı? O yüzden alternatiflere bakıyorsun. E, alternatife bakıyorsun. Alternatif daha çok polise karşı. Daha çok po- ya adamlara kalsa belki azaltacaklar. Onların yönetmiş olduğu bir sistemin ben güvenliğini düşünmek bile istemiyorum. Onların yönetiyor olduğu sistem, bu işte affet Türkiye'm diye göbek atan insanların yönetmiş olduğu sistemi düşünmek bile istemiyorum. Yani gidip de popülistlik olsun diye işte niye... Aa, Ahmet Türk içeri almış bu arada. Niye Demirtaş dışa, içeride, niye Osman Kavala içeride falan diye ağlayan adamların gidip de ondan sonra ne bileyim P K K'yı öven, APO'yu ölen, öven, gazetecinin hemen şeyine giden, ziyaretine giden, gene Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atan kadının hemen ziyaretine giden. Güvenlik bu adamların elinde olsa ne olacak sanıyorsunuz? Denetimli serbestlik yasası geliyormuş. Yani suç tekrarlayan adamlarda bile, normalde suç tekrarlayanlarda denetimli serbestlik olmuyorken şu an artık olacakmış. Ve bunu da iyi bir şey gibi gösteriyorlar. Birisi bunu yazdı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Umarım doğru değildir. Ve bunu da örnek olarak ne demişler biliyor musunuz? İngiltere, Finlandiya, Polonya, Belçika'da böyle şeyler var. Bizde de olmalı. Amerika'nın bazı eyaletlerinde elektrikli sandalye var. Hayır, ülkeleri örnek göstereceksek. Çin'de vurarak öldürüyorlar. Vurarak derken silahla. Gerçi onlarda mesela suçuna göre değişiyor. Onlarda e, elektrikli sandalye var. Asma var. Yani başka ülkeleri örnek göstereceksek abi gösterilecek ülke çok. Her konuda oraları örnek alacaksak tamam demiş. Hayır, isterseniz din, din kardeşiniz Suudi Arabistan'ı, İran'ı falan da gösterebilirsiniz. Aykut Moon. Ata Emre Akmalıoğlu'na çok üzüldüm. Bu tür deli, e, delilliği kesinleşmiş cinayet, tecavüz gibi olaylarda net idam gelmeli demiş. Net idam gelse de gelmese o ayrı bir tartışma konusu. O da iyi bir tartışma konusu. Ancak bu insanların toplum içine çıkmaması lazım. Bak daha önce işte bir kadın mesela bununla ilgili konuşuyor. Diyor ki senelerdir diyor bizim ailemize musallat tutuyor o kişi. Senelerdir bizim ailemize musallat tuttu. Hiçbir şey de yapılmamış. Evlerini kurşunlamışlar, şey yapmış. Bak bu insanların tekrardan topluma çıkmamaları lazım. Siz dersiniz ki maden işçisi olsun. Türkiye maden güvenliği konusunda dünyanın en kötü ülkelerinden bir tanesiymiş. Ve maden e, ölümleri, maden işçisi ölümleri oranında da Türkiye, dünyanın en yüksek ülkelerinden bir tanesi. Bunları mesela maden işçisi yapabilirsin. Bunları ağır işçi yapabilirsin. Bunları organlarını alıp dağıtabilirsin. Bunları üzerlerinde deneyler yapabilirsin. İdamdan ziyade hani diyorlar ya bu insanları topluma kazanalım. Evet, bence de kazanalım. İşte bu şekilde kazanabilirsin. Organlarını, organ bekleyen bir sürü insan var. Organ bekleyen bir sürü insan varken hali hazırda sağlıklı bir sürü organ var. Bunlarınkini al tak işte düzgün insanlara. Ya da birçok ülke İnsan üzerinde deney istiyorsun ya. Birçok ülke mesela izin versen birçok ülke gelir ha. Buraya böyle fasilite kurar ha. Japonlar bilmem neler, Amerikalılar bile gelir. Fasilite kurarlar. Dersin ki sen bizim ülkede yapabilirsin abi. Deneylerini yapabilirsin ama bize şu kadar da ciddi para vereceksin. İşte olay bu. Bak ne dedik abi? Bak ne dedik? Bu insanları topluma kazandırmak lazım. Al. Bu adamı al şimdi mesela. Bu herifi al. O öğretmeni öldüren birisi vardı. Al onu da. Bunların hepsini al abi. Topluma kazandır. Müthiş bir şey olmaz mı? Süper bir şey olmaz mı? Amerika açacak mesela. Japonya açacak. Çin açacak buraya fasilite. Bize çatır çatır şey verecek. Kira verecek. Çok ciddi. Çok ciddi kiralar verecek. Sen de adamlara bunları vereceksin. Mis gibi. Mis gibi topluma kazandırma. Direkt idam şu bakımda olabilir. İbret diğer insanlara ibret olsun diye belki olabilir. Ama bence üzerinde deney yapıldığı zaman da bence yeterince ibret oluyordur. Mesela ben şey olur ya, hapishane içini göstermezler genelde. Veya iyiymiş gibi gösterirler. Abi niye iyiymiş gibi gösteriyorsun? Kötü göster amına koyayım. Bak Çin olsa onu yapar ha. Belki de yapıyordur. Böyle demokrasi sıkıntısı olmayan bir ülke olsa onu yapar. Mesela der ki bu kadın işte bu adam pardon bu adam işte birine tecavüz etti. Bir kadına tecavüz edip öldürdü. Ve şu anda da içeriye attık, içeride şey oldu. Ellerini bağlıyoruz. Bu adamı her gün Serdar. Bunu göstereceksin falan böyle kameralara. Şimdi hemen birisi çıkar mı? Öyle şey mi olur? İnsan hakları bilmem ne şeyi hemen gelir. Biz insan hakları kararlarının hiçbirini uygulamıyoruz ki. Biz insan hakları kararlarının hiçbirini uygulamıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Kralını tanımam. Yani ben ülkenin başında olacağım. Bak ben ülkenin başında olacağım. Bu tür insanlara karşı kralını tanımam. Bana desinler ki yok şöyle ambargo yaparız. Böyle bilmem ne uygularız. Kralını tanımam. Çünkü sen, sen abi bak sen güçlü bir adamsan, tamam mı? Senin altyapın varsa, diyelim ki sen çalışıyorsun. Ondan sonra şeyli bir adamsın. Kalifiye bir adamsın. Vasıfları olan bir adamsın. İnsanlar şey yapıyor yani senin arkadaş, seninle arkadaş olmaktan bu insanların menfaatleri oluyor. Öyle bir adamsın yani. Çıkarıp masaya vurabilen bir adamsın. Ondan sonra açık açık ben ateistim diyebiliyorsun. Ve rahat rahat da yaşayabiliyorsun. Ateist olmayan insanlar bile, hatta bazen ateistleri sevmeyen insanlar bile seninle iş yapıyor. Çıkarıp sen masaya koyduk, vurduktan sonra adamlar kendi politik suçlularını içeride tutuyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi defalarca kere bunları salmanız lazım dediği halde tutuyorlar abi. Sen güçlü bir adamsan, sen güçlü bir ülkesen, çıkarıp masaya vurmaktan korkmuyorsan o zaman istediğini yapabilirsin. Biraz böyle mırın kırın yaparlar. Ondan sonra gene arkadaş dost olurlar ama seninle. Ya da seninle arkadaş dost olmak isteyecek. Senin kafanda başka ülkeler bulursun. Ama aradaki fark ne? Aradaki fark şu. Bununla küçük enişte olmak aynı şey değil. Küçük enişte olmak şu yani. Senin hiçbir itibarın yok. Senin hiçbir itibarın yok. Sen yurt dışında dalga malzemesisin ama herkese hey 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 tutmayın küçük enişteyi. İnsanlar sana bakıp gülüyor falan böyle. O küçük enişte gene gaza geldi diye.
Tutmayın küçük enişteyi, kavga çıkaracak falan diye. İnsanlar seninle dalga geçiyor. Ama kahvede ondan sonra anlatıyorsun. Şuna diyorsun bir atar yaptım. Buna bir laf ettim. Ağzını açıp tek kelime edemedi. Sus dedim. Ağzını açıp tek kelime edemedi. Aradaki fark bu işte. Aslında olay tam tersi. Hiç yüksek sesle bile konuşmana gerek yok. Sen eğer gerçekten itibarlı bir adamsan, güçlü bir adamsan yüksek sesle konuşmana bile gerek yok. Mesela dönüyorsun, diyorsun ki bu davranışlarım hoşuma gitmedi diyorsun. Ama sen öyle bir noktadasın ki senin söylediğin bu laf deprem etkisi yaratıyor. Anladın mı? İşte o olay bu. Olması gereken bu. Şöyle adama şöyle bir ters bakıp da bu davranışlarım hoşuma gitmedi demek deprem etkisi yaratıyor. Tsunami etkisi yaratıyor. İşte olay bu. İşte bizim arkadaşların, bizim buradaki insanların farkına varmadığı şey o. Hala da Almanya'da çıkıp diyorlar ya. İşte geldi reis geldi. Biz dünyada artık itibar sahibi olduk. Dünyada itibar sahibi değildik, artık itibar sahibi olduk. Bağırarak mı? Bağırarak mı itibar sahibi oldun?